Sonra konuşuruz onu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilmem ne bilmem ne obi oynayacağız. Yani böyle zıplama oyunu, ne diyeyim ben size. Ben tabii şey yaptım. E, bayağı bir geçmiştim. O yüzden size göstereyim hemen.
Oyun kolay zaten arkadaşlar.
Yes sir.
Bana vurduruyordur.
Abone ol lan.
Run yap. Arkadaşlar run yapıyorum.
Ah. Neyse arkadaşlar. İşte oralar falan kolay.
Sen yapıyorsun ben mi?
Ben otuzdaydım. otuz beşteydim. Şöyle hemen
Oldu lan başka.
devam edelim. Öyle kırk. Ondan sonra kırk dokuz.
kırkta mısın sen? Aa. Nerede?
Ben de yetmiş ikideyim can.
Oha ben kanka ben yüz birdeyim.
At.
Yo gerçekten. Gideyim.
Yok yok at.
Oy. <laughs>
Şimşek McQueen. Dananantan.
Kanka yüz biri bir türlü geçemezsiniz. İmkansız. Asla geçmeniz.
Bir daha atlayacağım. Beyler hepiniz bana güç verin.
<laughs>
Aa.
Ana yaptım lan.
Ha video gücü, video gücü.
Gücü hakkı. Yaptım lan tekte.
yetmiş bir bayağı zor.
Videomun gücü lan.
Gidiyor mu gücü lan?
O yüzden kanalıma abone olun, yoksa yoksa kanal sizi yer.
Mehmet ne yapıyorsun lan? Bak buradan. Aa. <laughs>
Oğlum siz bayağı basmışsınız gidiyorsunuz ya.
Kanka ben zaten bastım ki.
Yemin ederim elli beşte kaldım.
Sen bu oyunu önceden oynadın mı Zeki? Ha?
iki üç adam görüyorum. İkisi de birbirini itiyor.
Helal olsun.
altmış birdeyim ben.
Helal olsun.
Kanka biz yetmiş bir, yetmiş beşteyiz. Aa gördüm seni. Düşüp duruyor.
Ya oğlum şeyi almadan atladım. Ondan sonra bir dedim. Lan ben niye bunu almadım? Aşağı düştüm.
Mehmet bak şimdi.
A.
Böyle ya kardeşim.
Ha.
Böyle.
A.
Benim dediğim kadar
Arkadaşlar burada
Bak gördüm.
kolay.
bol bol ölüm sahnesi göreceksiniz. Şu direkt aşağı düşeceğiz çünkü.
Anam.
A. altmış yedide kaldım.
Mehmet yetmiş yediye geldi.
yetmiş sekizdeyim lan ben.
Oo yetmiş sekize gel. Mehmet bayağı speedrun yapıyor lan.
Sen bir de beni gör.
Ama Mehmet
yetmişteyim.
ama Mehmet yüz ikiyi asla geçemezsin. yüz bir ve yüz iki.
Kanka.
Kardeşim. Speedrun mı yapıyorum bu? Bu ne lan öyle?
Yok kanka, pipet round yapıyorum. Pipeti alıyoruz.
Speedrun bu.
Pi
Hızlı içme.
Kanka pipitra.
Aynen.
<laughs>
Bra. Dıdıdıdıdın, dıdıdıdıdın, dıdıdıdın.
Sonra benim şey aşağınızdaki şey mi?
Mehmet bak.
Beyler yetmişte olan bir arkadaşımız var.
Ha?
Aa, burada Flores diye birisi var.
Kanka.
Lan ters atladım.
Bence biz Kaan'ın yanına gidelim lan.
Kaan, Kaan sen neredesin?
yetmişteyim.
Kaan video tek çekiyor ya.
<laughs> Kaan, Kaan ters gidiyor bu arada.
Kanka farkındayım.
Bundan sonra P S bir çekelim mi lan?
Kanka böyle. Oğlum nasıl yapamıyor? Shift lock kullanmıyorsun sen. Ondan dolayı yapamıyorum.
Evet, şu
Neden lan? Ha bu tamam.
Kanka yanıma gelsene.
Ha. Ya abi bir türlü atlayamadım. Abi kaldım ya.
Tam, tam ucunda yapacağım bak. Böyle.
Hemen.
Kardeşim yetmişte misin diye ciddi ciddi.
Ne diyorsun lan?
Kardeşim bak böylesin ya.
Ya abi.
Yapış duvara.
Yapıştım.
Kaan neden böyle biliyor musun?
Ondan sonra şöyle yap.
Kaan neden böyle biliyor musun? Kaan shift lock'suz yaptığı için havalı zannediyor kendini.
Ne alaka? Allah Allah.
Bak şöylesin ya şöyle. Şöyle düşeceksin.
<laughs> Mükemmel kardeşim. Bak böyle lan böyle. Bir türlü yapamadınız.
Böyle.
E, ah hele şükür be. Oo, <laughs> ulti yaptı lan çocuk.
<laughs> Ah.
Eh bu sefer yapamadım bak.
Kaldı orada.
Ana.
Hadi elini tutacağım ben.
<laughs> Ay kardeşim ya.
Gel elini tutacağım.
Aç kapıyı aras kargı.
Ben şuradan elini tutacağım.
Ya abi ayağım kaydı.
Kanka bak böyle. Bu kadar basit.
Ben elini, bak elini tutmasaydım düşerdim.
Aynen kardeşim. Aç kapıyı aras kargı.
Kanka mesaj geldi bir dakika.
Yerimi bil lan.
Ver bu hafta birinci ünite. Ne? Dur. Kanka ben bir mikrofonumu kapatacağım daha sonra.
Ah!
Hop şöyle.
Dedikten sonra iki saniye ölmen, ondan sonra ıh olarak kalman.
Kardeşim böylesin ya. Böyle düşeceksin.
beş dakikada yetmiş dört geldik.
Lan.
Abi ters atladım ya.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun. Eh. Şükür. Abi elinden. Abi ters atladım ya.
Kardeşim gel elinden tutacağım.
Aynen kardeşim tut, aç kapıyı arası kapı.
Tut. Tutacağım.
Tut.
Geldim.
Hoş geldin.
E o kadar da uzaktan tut, tutamaz mıyım? Ulan daha deminden yapıyordum burayı. Ha?
Oğlum. Mehmet Nara seksen beşe geldin lan.
Lan buraya mı yapamadınız lan?
Ben seksen.
<laughs>
<laughs> Bra. Bra oldu.
Bre oldum cidden.
Puh.
Ba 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 ba. Anam.
A.
Kalkın.
Öyle olmaz, böyle olur. Abi ne istiyorsunuz bizden ya? Yemin ederim bin.
Sen prosun ama. Baba pro baba baba.
Aynen kardeş. Aç kapıyı arası kanka.
O sırada videodan sonra nereden yaptın lan?
Kanka Baba Pro asıl benim lan.
Aç lan.
yüz ikiye gelmişim kardeşim. yüz iki yüz iki.
O anda bir saat oynar Zeki.
Oynadın mı bu oyunu?
Dın dın. Dın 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 dın.
Ama gerçekten bunu dün başardım.
E, dün oynasam ben de yaparım kardeşim.
Ha. Oyuna beş dakika önce girdim videoya.
Kanka, Mehmet nereye gittin? <laughs> seksen ikiye gel, seksen ikiye.
Ya Mehmet Mehmet birden beni onu geçtiğimi görünce şey yapmaya başladı.
<laughs> Speedrun dur Mehmet'e bakayım.
Aynen.
<laughs> Lan.
Mehmet kardeşim öyle olmaz bak. Ana. <laughs>
Nasıl olacak?
Mehmet bak kardeşim öyle.
Çok konuşma, gülme komşuna.
Ka- Mehmet kardeşim bak öyle olmaz.
Öyle değil bak, böyle oğlum. Hayır.
Ananı.
Böyle aşağı atlayacaksın böyle. Uy. <laughs>
Öyle öyle atlanmaz kardeşim bak. Böyle atlanır. Anladın mı? Aç kapıyı Aras kanka.
Bak böyle atlanır ya. Böyle atlanır ya. Tekte ya. Tekte.
Aynen.
Ama.
Kanka ben burada <laughs> montajda gezerim burayı.
Lan <laughs> dur ya. Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Ne yapayım oğlum ya?
Arkadaşlar.
Aç kapıyı Aras karıyor.
Sen abi sen
Anam.
Mehmet geldikten sonra düşmem. Ay Mehmet geldikten sonra yapmam. Nasıl?
Tutunmuş.
Ananı.
Ben hep tutunuyorum ama ondan sonra gidiyorum.
Kardeşim.
<laughs>
Bak
Nereye gidiyorlar?
Bak gene tutundum sonra space'le.
böyle. Hani açtım anasını ya?
Bak.
Ha.
Ha?
Bunu açtık. Bak hop böyle düşeceksin.
<laughs> Anam, anam, canım anam.
Kardeşim. Bir bölüm sonra benim oradasın.
Ah. Ah.
Ben de bir geçmeye çalış.
Mehmet oraya nasıl geçtin lan? <laughs> Dur. Bekle çocuğu.
Oğlum Mehmet gidiyor.
Ne dokuz yaptım lan oha. Tamam. Ben yüz ikili zıplamayı anlamadım. Ben burada düşüyorsam yüz ikili.
Lan.
Ay benim.
<laughs>
Şu anda sen kanka onu yapıyorsun değil mi?
Lan ters ters.
Ha.
<laughs>
Bu tarafa değil mi? Aç kapıyı Aras kargo.
Kanka benim olduğum gibi dur.
Oy.
Be bak.
Ya birazdan da şeye girelim mi abi? Birazdan da şeye girelim.
Yes.
Neye?
Bed Wars.
Tamam şu video bitsin de.
Pet var, Sky var. Adında Pet var.
Pet var.
Skywars, Skywars tadında Bed Wars.
Uf.
Kardeşim. Hadi bakalım burayı.
Mehmet hayırdır kardeşim? Az önce bana iş koyuyordunuz.
Kardeşim burayı beraber yap.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Baba Pro Gamer X Pro beş beş bin iki yüz on sekiz model olduğum için.
Aynen aynen.
Aynen.
Aynen aynen.
<laughs>
Aynen kardeşim. Ulan pilim bitti anasını ya. Ama ne pilim, ama ne pilimden ses olmaz.
Onu dedikten sonra <laughs> Kaan'ın sıfat işgal.
Oh yeah.
Lan ters ters. Sen niye tersi ters gitmeyi başarıyorsun?
Anlama kıtlığı var.
Bilmiyorum.
Anlama kıtlığı var o yüzden.
Ha, anlamadık. Bak benim olduğum gibi dur. Bak benim olduğum gibi dur. Hiçbir
Tamam.
Adamın adı kurabiye canı çekti.
şey olmaz. Lan benim olduğum yere gel, benim olduğum yere.
Oğlum geliyorum.
Ulan doksan dört herkes kalmış anasını.
Şimdi hop. <laughs>
Ya oğlum böyle yap. Bak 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 böyle yapın.
Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Nesini yapamadım? Bak geliyorsun.
Şimdi yemin ederim Robux basacağım.
<laughs> Bassana.
Kanka o kadar Robux'un var mı?
Vardır kardeşim ya.
Onun ikinizin de var, benim yok.
Sen fakırsın.
Ben fakirim. Altı Robux'um var sadece.
Ulan sizin o kadar Robux'unuz var ya, ben Robux dileniyorum sizden.
Şimdi biz sizden biz senden.
Kanka iki yüz on Robux'um var, daha ne istiyorsun?
Harcadık kanka biz onu.
İkiniz.
Ha, harcadık derken ben ona söyledim, o, o aldı.
Bu hafta o söyledi, ben harcadım.
Ne aldı?
Maske var ya, gaz maskesi gibi.
<laughs>
Onu aldım. Bir de Ç'den bu.
Oh.
Neyle yapıyorduk lan dansı?
Kanka Ç.
Ç'ye basıyorum hiçbir şey olmuyor.
Değil ya, şu üç nokta var ya. Ona bas oradan.
Ha.
Kanka bu oyunda dans yokmuş. Başka oyunlarda dene.
Yok ya.
Dans simülatör.
Pet Simulator.
Dans simülatörü, pet simülatörü gibi an anlayan mouse zeki.
Abi yeter ya. Video on iki dakika olmuş.
Yeter ama. En sevdiğim video atan kan kanal.
Ben.
Tabii oğlum.
Sen burada işkence ediyorsun kardeş.
Neyse arkadaşlar bugün benim bölüme gelin lan.
Benim önüme gel. Geldik. doksan iki.
Kardeşim te teleport you.
Ya, e, ya, Mehmet.
Ben bir doksan üçe geçeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doksan beşe geldik tabii hileyle.
Abi buraya açtım.
Aa, nasıl doksan altıya geçtim ya? Aa. <laughs> Neyse arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik.
Aa,
Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın.
aa düşüyordum.
Hadi bay bay.